Sınırlarımızın dışına çıkalım biraz. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Amerikalı bir gazeteciyle Tucker Carlson'la bir röportaj yapmıştı. Bu Amerika'da daha çok tartışıldı. Şimdi önceki seçimden, Amerikan seçiminden bir tartışma var. Trump'la ve önceki seçimle ilgili işte Putin tarafından desteklendiği yönünde. Şimdi tam da bu noktada ilginç bir çıkış var. Amerika Birleşik Devletleri'nin başında bir 4 yıl daha Başkan Joe Biden'ı görmek isterim dedi Putin.
Байден или Трамп?
Байден.
Biden daha deneyimli ve daha öngörülebilir.
Он человек более опытный, прогнозируемый,
O eski usul bir politikacı. Ancak Amerikan halkı hangi lideri seçerse onunla çalışacağız.
политик старый. Но мы будем работать.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya Devlet Televizyonu'na konuştu. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanlık koltuğunda Joe Biden'ı görmeyi tercih ettiğini söyledi.
Выходя из вертолета, ударился
Putin, Amerikan başkanıyla 3 yıl önce İsviçre'deki görüşmesini hatırlattı. Biden'ın başkanlık için yetersiz olduğuna yönelik yorumlar yersiz dedi.
в Швейцарии. Это было, правда, несколько лет назад, 3 года там. Ну, и так.
Rus lider, eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın da müttefiklerine karşı tutumunu kendine has olarak niteledi. Putin, Amerikalı gazeteci Tucker Carlson'la geçen hafta yaptığı röportajda Carlson'ın kendisine yumuşak davrandığını aktardı.
Я думаю, что ваш Карлсон, когда я говорю ваш, имею в виду, что он представитель вашего журналистского цеха, опасный человек.
Dürüst olmak gerekirse agresif davranacağını ve keskin sorular soracağını düşündüm. Bunu istiyordum. Çünkü bu bana aynı şekilde yanıt verme fırsatı verecekti.
Putin, Carlson'ın kendisini batılı gazetecilerin aksine sabırlı bir şekilde dinlediğini savundu.
Of Poland, Latvia, expansionist.